Evet, üçgenin kenar uzunlukları ile açıları arasındaki ilişkiye bakalım. Kenar açı ilişkisi. Bir üçgende küçük açı karşısında kısa kenar, büyük açı karşısında da uzun kenar bulunacak. E, bu A B C üçgeninde A açısı B açısı C açısından büyükse, böyle bir sıralama varsa A uzunluğu B'den, B uzunluğu da C'den büyük olacak değil. Yanda verilen D E F üçgenin kenar uzunluklarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım demiş. E, kenar e, uzunluklarını sıralayabilmek için şu D açısını da bulmamız lazım. Hemen elli beş derece artı yetmiş üç derece artı e, D açısının e, ölçüsü diyoruz. Topluyoruz. Kaç olacak? yüz seksen derece olacak. Şurayı toplayacak olursak buradan kaç oluyor? yüz yirmi sekiz artı D açısının ölçüsü eşittir yüz seksen oluyor. Buradan da D açısının ölçüsü kaç olarak karşımıza çıkacak? elli iki derece olarak karşımıza çıkıyor. Yani şurası elli iki derece oldu. Şimdi açıların sıralamasına bakacak olursak açıların sıralaması diyoruz. Burada en büyük açı hangisi? F açısı olarak karşımıza çıkıyor. F'nin açısı, açı değeri en büyük. Sonra E açısı karşımıza çıkıyor. E açısının değeri. Sonra da D açısının değeri karşımıza çıkıyor. Sıralama bu şekilde olacak. Hadi şöyle düzgün yazayım. Şu F, şu da E, şöyle yazalım. Bir de D açısı olarak karşımıza çıktı. E, kenar uzunlukları da buna bağlı e, doğru orantılı olarak yazılacak. Kenar uzunluklarının kenar uzunluklarının e, sıralaması diyelim şöyle. E, F açısının karşısında F var. F büyüktür diyorum. E, E'den olacak. O da e, D'den büyük olacak. Sıralamamız bu şekilde olur.
Evet, on altıncı sorudayız arkadaşlar. Ee, üniversite, hastane, vergi dairesi ve belediye verilmiş. Yukarıda bazı kamu kurumlarının yollarına ait kroki verilmiştir. E, krokiye göre yolu birbirine en uzak olan kamu kurumlarını belirleyelim demiş. E, burada uzunlukları, şu uzunlukları belirleyebilmemiz için açıları bilmemiz lazım. Tüm açıları e, söyleyebilmemiz lazım. Ona göre yorum yapacağız. Şuraya x açısı, şuraya da y açısı diyelim. Şu açılar bilinmiyor. İlk önce bunları hesaplayalım ve sonra da uzunlukları yorumlayalım. İlk önce şu üçgen için x açısını hesaplayalım. X artı kırk diyoruz, artı yetmiş beş diyoruz, eşittir yüz seksen olacak.
E, X artı yüz on beş eşittir yüz seksen olacak. E, yüz on beşi karşıya atacak olursak yüz seksen eksi yüz on beş olur. Buradan da e, x değerini kaç buluyoruz? altmış beş olarak buluyoruz. Şimdi y değerini de hesaplayalım. Y artı elli beş artı yetmiş eşittir yüz seksen oluyor. Ee, buradan şurayı toplayacak olursak y artı yüz yirmi beş eşittir yüz seksen oluyor. yüz yirmi beşi karşıya atacak olursak y eşittir yüz seksen eksi yüz yirmi beş olacak ve y'yi de buradan elli beş olarak buluyoruz. Evet, şu açıyı, y açısını, şuradaki açıyı elli beş derece olarak bulduk. X açısını da altmış beş derece olarak bulduk. Şimdi buradaki uzunluklara bir harf verelim. A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C diyelim, şuraya da D diyelim. Şimdi ilk önce e, şu üçgende, birinci üçgende bir yorum yapalım. E, hatta şöyle onlara da bir e, şey verelim. E, şuraya mesela A diyelim. Şöyle siyahla göstereyim ben burayı. E, A kenarı olsun, B kenarı olsun, C kenarı olsun ve D kenarı olsun. E, böyle iki tane üçgen oluşturmuş olalım. E, A B C üçgeninde diyelim. A B C üçgeni için e, kenarların uzunluklarını karşılaştırıyorum. Büyük açı karşısında büyük kenar olacak. Onun için e, A B C D, şuraya da bir E diyelim şu uzunluğa da. E, en büyük açı yetmiş beş. yetmiş beşin karşısında A var. A büyüktür. altmış beşin karşısında E var. E, kırkın karşısında da D var. Şöyle yazdım. Bir de B D C üçgeni için diyorum. B D C üçgeni için dedim şöyle. B D C üçgeninde de elli beş, elli beş ve yetmiş, en büyük kenar E olacak burada. Daha sonra B ve C'nin de birbirine eşit olduğunu göreceğim. B ve C de birbirine eşit. Şimdi iki üçgen içinde uzunlukları karşılaştırdık. Burada ortak kenar E kenarı gördüğünüz üzere. E, bu E kenarına bakarak yorum yapacağız. İkisi için de E kenarı ortak ve buna bağlı olarak yorum yapacağız. Şimdi şöyle yazalım istiyorsanız. E, A B C e, üçgeninde A B C üçgeninde A B C üçgeninde en uzun kenar en uzun kenar hangi kenar oldu? A kenarı oldu. En uzun kenar A kenarı oldu. B D C üçgeninde B D C üçgeninde ise en uzun kenar E kenarı olarak karşımıza çıktı.
Ee, burada A kenarı E kenarından daha uzun gördüğünüz üzere. Burada E kenarı B ve C'den uzun ama A B C üçgeninde A kenarının E kenarından daha uzun olduğunu görüyoruz. Onun için en uzun kenar A kenarıdır yorumunu yapacağız. Şimdi ikisinde de ortak bulununa baktık. E kenarı var. B D C'de E en büyük ama A B C'de A E'den daha büyük. İkisinde ortak beraber yorumladığımız zaman A'nın E'den e, ortak kenardan daha büyük olduğunu görüyoruz. O zaman en uzun kenar burada A kenarı olacak. Şöyle yazalım. A kenarı E kenarından E kenarından uzun olduğu için diyelim. Uzun uzun olduğu için hastane ve hastane ve üniversite hastane ve üniversite birbirine en uzak konumdadır diyelim. Hastane ve üniversite birbirine en uzak konumda olacak. E, çünkü şurada gördüğünüz üzere e, şuraya A kenarı demiştik. En uzak birbirine konumlanan üniversite ve hastane olur. Evet, on yedinci soruya bakalım. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin açı ölçülerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen sıralayalım. E, şunu biliyoruz. Büyük açı karşısında e, büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar var. Hemen şunu yazalım. Ona bağlı olarak yorumluyoruz. Küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. Büyük kenar bulunur diyoruz. Ee, küçük açıda küçük, büyük açıda e, büyük bulunacak. Şöyle A'ya bakalım ilk önce. A'daki üçgene bakalım. altı, beş, on diyor. O zaman burada en büyük on, sonra altı, sonra beş olduğundan dolayı A açısı en büyük, sonra C açısı, sonra da B açısı olacak. Şöyle gösterelim. A açısı en büyük, e, sonra C açısı oluyor, e, sonra da B açısı olarak karşımıza çıkacak. A, C, B şeklinde oluyor. B'ye bakalım. E, sekiz, yedi, iki. Yani M açısı en büyük. Sonra L açısı olacak. E, sonra da K e, açısı olacak diyelim. Şöyle söyleyelim. M açısı en büyük. Sonra L açısı e, büyük oluyor. Şöyle gösterelim. Sonra da e, M açısı dedik. Sonra L açısı dedik. Ee, sonra da K açısı diyoruz. Şöyle gösterdik. C'ye bakalım. Ee, en büyük T açısı, sonra N açısı, sonra da R açısı olacak. En büyük T açısı oldu. Ee, sonra N açısı olacak. Sonra da e, R açısı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, sıralamalar bu şekilde. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar oluyor. Evet, açıda açı ölçüleri verilen üçgenlerin kenar uzunluklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen sıralayalım. Ama burada ilk önce bir açıları, verilmeyen açıları bulmamız lazım. Mesela şuradaki açıyı bulmamız lazım. X açısı olsun. X artı yüz artı kırk eşittir yüz seksen diyorum. X artı yüz kırk eşittir yüz seksen oldu. yüz kırkı karşıya attım. X buradan kırk olarak karşımıza çıktı. Şuraya Y diyelim. Şuradaki açıya, şuradaki açıya Y diyelim şöyle. on beş artı yetmiş beş artı Y eşittir yüz seksen olacak. Şurası doksan oldu. doksan artı Y eşittir yüz seksen. Y'yi de buradan doksan derece olarak bulacağız. doksanı karşıya atarsak doksan derece oluyor. Şurada da Z açısı olsun. Z açısı artı altmış artı altmış eşittir yüz seksen diyoruz. Z artı yüz yirmi eşittir yüz seksen. Z de buradan altmış olarak karşımıza çıkıyor. Z'yi de bulmuş olduk. Evet, bütün açıları bulduk. Şimdi yorumlayalım. A'ya bakalım. Ee, bize kenarları soruyor. Ee, hangisinin büyük olduğunu. D F burada en büyük olacak. yüz. Sonra iki kenarında birbirine eşit olduğunu göreceğim. En büyük burada D F kenarı oluyor. Şöyle silelim. D F diyorum. Ee, o en büyük olacak. Sonra D E eşittir diyorum. E F'ye diyorum. B kenarı için bakalım şimdi. Ee, yine burada da e, yetmiş beş, doksan ve on beş var. Onun için K M en büyük olduğunu söyleyebiliriz. K M uzunluğu en büyük. E, sonra K L uzunluğu gelecek. Şöyle K L diyorum. E, daha sonra da L M en kısa kenar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi C'ye bakalım. Hepsinin eşit olduğunu gördük. altmış, altmış, altmış olduğundan dolayı şöyle diyelim. A B eşittir A C, o da eşittir B C olacak. Kenarların uzunluklarının karşılaştırılması bu şekilde oluyor.
Evet, yukarıda şekilde verilenlerden yararlanarak en kısa kenarı bulunuz demiş. Ee, burada belirli açıların eşit olduğunu da söylemiş. E, ve buna bakarak biz verilmeyen açıları bulacağız ve e, verilmeyen açılardan e, uzunluklar hakkında da yorum yapacağız. Şimdi e, şöyle bakacak olursak, e, açı değerlerine bakacak olursak şu açıların eşit olduğunu görüyoruz. Şurası x, şuraya x diyebilirim. Şurası altmışmış, e, şurası da altmış derece olacak. Bunu da direkt yazabilirim. E, x değerini ilk önce bulmaya çalışalım. X e, değerini bulursak şu D E C üçgeni için D E C üçgeninde x değerini hesaplayabiliriz. Hemen şöyle yazalım. X artı kırk artı altmış eşittir yüz seksen diyorum. X artı yüz eşittir yüz seksen diyorum. yüzü karşıya attım. X buradan seksen olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şuraya da bir Y diyelim. A E B üçgeni için diyelim. A şöyle A E B üçgeni için diyorum. Burada da X artı Y artı altmış sekiz eşittir yüz seksen oluyor. X değerini seksen bulmuştuk. seksen artı Y artı altmış sekiz eşittir yüz seksen oluyor. sekseni karşıya attım. Hatta şöyle diyelim, Y artı yüz kırk sekiz eşittir yüz seksen oluyor. Y'yi de buradan kaç buluyorum? Galiba otuz iki olarak bulurum. Evet, X'i de bulduk, Y'yi de bulduk, açıları bulduk burada. Burada bu üçgenler için bir sıralama yapabiliriz. E, şu da var. Pardon, şunu da hemen bulalım. Burayı da bulmamız lazım. E B C üçgeni için diyelim. E B C üçgeni için diyelim. Hemen Z artı elli artı altmış eşittir yüz seksen diyorum. Z artı yüz on eşittir yüz seksen oldu. yüz onu karşıya attım. Buradan Z'yi de yetmiş derece olarak buldum. Ee, şurası yetmiş derece oldu. Ee, X'i seksen derece olarak bulduk. Şurası seksen derece olacak ve Y değerinde otuz iki derece olarak bulduk. Şimdi uzunlukları hemen karşılaştıralım. Şöyle altlarına yazalım. A, E, D E C üçgeni için, şu üçgen için e, en uzun kenar D C oluyor. Şöyle D C büyük olacak seksenin karşısı. A sonra altmış geliyor. E D olacak. Sonra da e, kim geliyor? E C kenarı geliyor. Şöyle E C kenarı yazdık. A E B üçgeni için otuz iki, seksen, altmış sekiz. E, en uzun olan A E olacak. E, ondan sonra A B geliyor.
Ondan sonra da E B kenarı gelecek. Şöyle E B olarak yazdım. E D, E B C üçgeni için bakalım. yetmiş, elli, altmış. E, B C oluyor. Ondan sonra E B geliyor. B C, sonra E B, ondan sonra da kim gelecek? E C kenarı gelecek. Şimdi burada neye bakacağız? Ortak kenarlara bakacağız. E, ortak kenarlarda e, ikisinin de birleştiği E B C var. Yani E D C üçgeninin bir kenarı E B C'de, A E B'nin bir kenarı da E B C'de. O zaman bu E B C üçgeni üzerinden karşılaştırma yapacak olursak E B C'nin en uzun kenarı B C gördüğünüz üzere. Ee, bize ne diyor? En kısa kenarı bulunuz diyor. En kısa kenarı da E C olduğundan dolayı en kısa kenarı E C olarak kabul edeceğiz. Evet, şöyle bir açıklama yapalım. Ortak kenarları, ortak kenarları bulunan E B C üçgenine bakarak E C kenarı en kısa kenar en kısa kenar olur diyelim. Şöyle yazalım. Evet, bir daha tekrar edelim. Açıları bulduk. Kendi içinde uzunluklarını karşılaştırdık. E D C'ye baktık. En kısa kenarı E C olduğunu gördük zaten. A E B'ye baktık. En kısa kenarın E B olduğunu gördük. Bakın hep en kısa kenarlar E B C'nin içinde, ortak kenarın içinde çıktı. E B C'de de en kısa kenarın E C olduğunu açılara bakarak söyledik ve böylelikle bu üç tane birleşmiş üçgende, ortak kenarları bulunan üçgende en kısa kenarın E C kenarı olduğunu bulmuş olduk. yirminci soruya bakalım. Bir A B C üçgeninde C açısı A açısından büyüktür demiş. A C yedidir ve A B de dokuzdur. B C uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz demiş. Şimdi şöyle bir üçgen yazalım biz. Şöyle bir üçgen çizelim daha doğrusu. Böyle bir üçgen çizdim. A dedim, B dedim, şöyle şuraya da C dedim. Ee, şimdi ne demiş bize? Ee, A B'yi dokuz demiş. Şuraya dokuz yazdım. A C yedi yazmış. Şurayı da yedi vermiş. Şurayı da yedi olarak yazdım. Ee, A açısı şurası X olsun.
Şuraya A açısı, şuraya X dedim. C açısı şuraya Y dedim. E, Y'nin de X'ten büyük olduğunu söylemiş. Bu bilgiyi de bize vermiş. Şimdi B C uzunluğu için şöyle bir şey yazabiliyordum eşitsizlik. yedi artı yediden büyük, şey küçük olacak B C uzunluğu ve dokuz eksi yediden de büyük olacak. Yani on altıdan küçük olmalı ve ikiden de ne olmalı? Büyük olmalı. Ama burada bir bilgi var. O da diyor ki Y açısı e, X açısından büyük. E, yani şuradaki açı bu açıdan büyük olduğunu söylemiş. Şimdi bu bilgiye dayanarak şunu söyleyebilirim ben. E, Y açısı X açısından büyük olduğundan dolayı dokuzdan küçük olmalı diyeceğiz. Yani on altı ya dokuzdan büyük sayılar olamaz şu kısım. Y X'ten büyük olduğundan dolayı bu uzunluk şuradan büyük olmak zorunda. B C uzunluğundan büyük olmak zorunda A B uzunluğu. Onun için eşitsizliği şöyle yazıyoruz. Şunu yazalım. dokuzdan küçük olmalı diyoruz. Neden dolayı bu? Y açısının X açısından e, büyük olduğundan dolayı. Evet, dokuzdan küçük olacak B C ve e, ikiden de büyük olacak. E, hangi değerler olur? üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur ve sekiz olur. Alabileceği tam sayı değerleri bunlar olur. yirmi birinci soruya bakalım. Evet, A B C ikizkenar üçgeninde A B E B C'ye eşit on santim ve A açısı da altmış dereceden küçük. Buna göre A C uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır bulunur diyor. Hemen üçgenimizi çizelim şöyle. Üçgenimizi çizdik. A dedik, B dedik ve şuraya da C dedik. Şurası on santim oldu. Şurası da on santim oldu. Şurasına A B eşit B C diyor. Şu açılar birbirine eşit oldu. Şuraya X, şuraya X diyelim. Şuraya da Y diyelim. Ve Y'nin de altmıştan A açısı pardon altmıştan küçükmüş. Yani X altmış dereceden küçükmüş. Onu da yazmış olduk. Şimdi şöyle bir şey yazalım. Yani Y kaç olabilir? E, altmıştan küçükse X'ler yani bundan büyük olacak mı? Y X'ten büyük mü? X Y'den küçük mü? E, Veya X mi Y'den büyük? Onu bir karşılaştırmak için şöyle bir hesaplama yapıyorum. Mesela X altmıştan küçük olduğundan dolayı atıyorum elli verdim. elli artı elli artı Y eşittir yüz seksen olur ise yüz artı Y eşittir yüz seksen. Y değeri de buradan seksen çıkıyor. Yani bu şu demek oluyor. Y açısı X açısından ne olacak? Büyük olacak. Bu benim işime yarayacak çünkü Uzunluğu buna göre yorumlayacağım ben. Şimdi A C uzunluğunu yorumlayalım biz. E, A C uzunluğu için on artı ondan e, küçük olacak A C uzunluğu ve on eksi ondan da büyük olacak. Yani yirmiden küçük oluyor A C ve sıfırdan da büyük oluyor. E, şimdi ben şunu da artık biliyorum. Y açısı büyük olduğundan dolayı A C uzunluğu büyük olacak e, ve A B uzunluğu ile B C uzunluğu da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Bunu e, biliyorum ben. O zaman eşitlik şöyle olacak. A C uzunluğu kimden büyük olmak zorunda? Evet, sıfırdan büyük ama minimum on olması lazım. Şöyle yazıyorum. ondan büyük olmalı yazıyorum. Şöyle yazdım. O zaman eşitsizlik şöyle oldu. yirmiden büyük, yirmiden küçük olacak A C ve ondan da büyük olmak zorunda. Şimdi e, tam sayı değerlerinin toplamını sormuş bize. Hemen hangi tam sayı değerlerini alıyor? Bakalım. on dokuzu alıyor, on sekizi alıyor, on yediyi alıyor, on altıyı alıyor. Devam ediyorum. on beşi alıyor, on dördü alıyor, on üçü alıyor, on ikiyi alıyor ve on biri alıyor. on bire kadar on dokuzla on bir arasındaki tüm sayıları alıyor. Bunları da toplarsanız galiba yüz otuz beş değerini bulursunuz. Evet, açıyı bulduk, yorumladık daha doğrusu açıyı ve daha sonra bu açıya bakarak da uzunlukları yorumladık. Belirli bir e, üçgen çizme. Kenar uzunlukları e, burada verilen bir üçgen nasıl çizilebiliyor? E şöyle çizebiliyoruz biz kenar uzunlukları verilen üçgeni. E, pergel ve cetvel yardımıyla çizebiliyoruz. Bir kenar uzunluğu ve bu kenarın uç noktalarındaki açı ölçüleri verilen üçgen cetvel ve açı ölçer yardımıyla çizilebiliyor. İki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasındaki açısının ölçüsü verilen üçgen cetvel ve açı ölçer yardımı ile ne yapılabiliyor? Çizilebiliyor diyelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazınız demiş. A iki, B beş, C altı ise A B C çizilemez diyor. Hemen bakalım. E, ne yapıyorduk? Bir eşitsizlik yapıyorduk. Farkları ve toplamının arasında mı bu iki? E, altı eksi beşten bu değer büyük olmalı. altı artı beşten de küçük olmalı. iki bu aralığa geliyor mu? Geliyor. O zaman çizilebilir diyeceğiz. Yanlış olacak. Şöyle Y harfini yazdım. üç açısının da ölçüsü belirli, verilen belirli bir üçgen çizilebilir. Bu her zaman çizilemez. Yani açı değerleri verildiği zaman uygun olması lazım. Uymadığından dolayı bu yanlış olacak diyelim. Uymayabileceğinden dolayı. Bir kenar uzunluğu verilen eşkenar üçgen çizilebilir demiş. Evet, doğru, çizilebilir. İki açısının ölçüsü ve bu açılar arasındaki Kenar uzunluğu verilen üçgen çizilemez demiş. E, yanlış, çizilebilir diyeceğiz bunun için. Evet, bir K L M ikizkenar üçgeninde e, demiş. K L M ikizkenar üçgeninde L K M e, yüz yirmi derecedir. Buna göre üçgen kenarları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Burada şöyle yapacağız. Bir üçgen verdiğinden dolayı bize, K L M üçgeni verdiğinden dolayı bize burada kendimiz bir üçgen çizelim, ona göre yorumlayalım. Şöyle hatta geniş açı olduğunu gösterelim. Şurası yüz yirmi derece olsun. Bunda şey olmadı ama şöyle daha güzel çizmeye çalışayım. Şöyle. Şurası yüz yirmi derece. Ee, şurası K'ymış, şurası L'ymiş, şurası da M olsun. Ee, yüz yirmi derece ve ikizkenar üçgen diyor. Şurası X olacak, şurası da X olacak. Hatta bulalım onları da. yüz yirmi artı iki X eşittir yüz seksen. yüz yirmiyi karşıya attım. iki X eşittir altmış. X buradan otuz olarak karşımıza geliyor. O zaman en büyük L M uzunluğu olacak burada. L M uzunluğu hangisinde verilmiş? En fazla burada. Bakın M L olarak verilmiş. Ee, şu K M ve K L'nin de birbirine eşit olması lazım. Cevabımız Denizli olacak. Evet, yirmi dördüncü soruya bakalım. Ee, burada da e, bize neleri vermiş? Açıları vermiş. En uzun kenar nedir diyor. Yine ortak kenarı olan üçgenler var. E, açıları bulalım. Şuraya x diyelim. Şuraya y diyelim. Bu üçgen için e, hesaplayalım ilk önce. elli dört artı kırk dört artı x eşittir yüz seksen diyorum. E, şurası doksan sekiz yaptı. doksan sekiz artı x eşittir yüz seksen oluyor. X de buradan kaç oluyor? seksen iki olarak karşımıza çıkıyor. kırk beş artı y artı altmış sekiz eşittir yüz seksen olacak. Ee, buradan e, yüz on üç y artı yüz on üç eşittir yüz seksen olacak. Y eşittir e, kaç oluyor burada? altmış yedi olarak karşımıza çıkıyor. altmış yedi derece burası, seksen iki derecede burası oldu. Uzunluklara bakacak olursak K N M üçgeninde şöyle yazalım. K N M üçgeni için en uzun kenarın K M olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. K L M üçgeninde ise en uzun kenarın K L olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. K L en uzun kenar olacak. Şimdi ikisinde ortak gördüğünüz üzere kenarları var burada. K M kenarı var. Ama K L'nin K M'den daha büyük olduğunu şu üçgende görüyorum.
K L K M'den daha uzun olduğundan dolayı cevap Adana olacak. En uzun kenar K L oluyor. Bir daha tekrar edelim. İki e, üçgenin e, ortak kenarında K M, e, K N M üçgeninde en uzun kenar ama K L M'de en uzun kenar K L, K M'ye göre de en uzun kenar. Onun için e, bu iki üçgen içinde veya e, dörtgen de diyebiliriz buna. E, en uzun kenar K L kenarı olacak diyelim.